Gittin diye değil, sevdim diye sensiz kaldım. Ve sen aşka yenildiğinden bunu da anlayamadın. Aşka o kadar yabancıydın ki sen beni hiç duymadın. Oysa ben sana hiç susmadım. Sen ayrılıktın, ben aşk sandım. Şimdi gelmeden gitme diyorsun bana. Konuşuyorken susma diyorsun. Hiç susmuyorum ki ben. Sen aşka sağırlığından yine de beni duymuyorsun. Ellerimi tutmak istiyorsun. Kalbim ellerinde yaralanıyor. Çok acıtıyorsun. Bunu da sevmek sanıyorsun. Acıma sızıp günlerce uyuyorsun. Acımıyorsun. Acıtıyorsun. Gecelerime oyuncak ediyorsun kelimeleri. Sonra gizlice oyuncaklarımı kırıp kaçıyorsun her gece. Farkında olmadığımı sanıyorsun. Yanılıyorsun. Biliyor musun? Sen en çok aşktan korkuyorsun. Aşk korkakların kalbini ağrıtır sevgili. Bilmiyorsun. Aşk korkakların kalbini ağrıtır sevgili.